Konuşayım. 5 kişi düşünün. Bu bununla küs. Bu bununla küs. Bak bak. Bu bununla küs. Şimdi he. Şimdi bak cellatın haline bak şimdi. Bu bununla küs. Bu bununla küs. Bu bununla küs. Bu bununla küs. Şimdi ben bununla arkadaş oluyorum, bu küsüyor. Bununla arkadaş oluyorum, bu küsüyor. Bununla arkadaş oluyorum, bu küsüyor. Bununla arkadaş oluyorum, bunlar küsüyor. Buna bir şey diyorum, bu üstüne alınıyor. Buna diyorum, bu üstüne alınıyor. Yani olay şu demek istiyorum. Olaylar kaldırılabilecek olaylar değil. Kimi savunduysam, kimin arkasını kolladıysam, kimin için kendimi yırttıysam, yırtın açmak istemiyorum konularını. Olaylar oldu, yemin ediyorum aşağı indim Mehmet'le birlikte, Onur'la birlikte. Şahitler. Aşağı indim. Bir baktım karşımda 5 tane kız. Bir baktım 5 tane kız. Lan dedim yok ya dedim, değildir falan. Hani beni tanımıyorlar. Geçiyordum yanlarından, bir sarıldılar bana. Ananı satayım dedim. Ya yemin ediyorum bak. Ya tüm eski sevgilerim toplansın. Ya ne olursa olsun. Hepsi gelsin bak, en sevdiğim insan bile gelsin bana sarılsın. Ya o sarılma bana yetti. O sarılma cidden bana yetti. Yani bırakın kimse bana sarılmasın, gelsin kızlarım sarılsın. Vallahi istemiyorum. Ya sarılmayın kardeşim, sevmeyin, bir şeyler yaşamayın, bir şeyler olmasın, anladınız mı? Tek istediğim şey kızlarım gelsin bana gelip şunu demeyin. Bana bundan sonra gelip şunu demeyin. Çünkü ben bugün gördüm. Ben bugün neyin olduğunu gördüm. O yorumları, videoların altına yazdığınız antidepresan çekmiş canı. Bu nasıl dalga mı geçmeyi öğrendiniz? Siz bunu mu öğrendiniz? Size bunu mu öğrettiler? Siz niye bu kadar değiştiniz? Size ne öğretiyorlar? Bir insana bir şey oluyorsa, gözle görülür bir şey oluyorsa buna dalga geçmeyi mi öğrettiler size? He? Buna dalga geçmeyi mi öğrendiniz kızım? Bak kızım der ama artık bir hani ilişki kalmayınca yapmayın demiyorum. Hala o şeyinizde belki olur belki olmaz. Yani bunu hayattır bu. Hayat yani bu. Kimle ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Ben gördüm kanlı bıçaklı gene elle tutuşup gezen, sevgili olan herkesi görüyorum. Herkes kanlı bıçak birbirini öldürecek. Bu alemden de. Kardeşim, Cemcelciler beni seviyorsanız orada Cel ismi geçtiği için sevin. Ya da beni onunla yakıştırıyorsunuz diye editinizi atabilirsiniz, şeyinizi de yapabilirsiniz, şunuzu da yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Cercelciler için. Kardeşim Cel geçiyor mu? Yakıştırıyor musun? Evet, video hani video yapmak istiyorsun, edit yapmak istiyorsun. Bak yapabilirsin ama Bu saatten sonra zaten böyle olaylar olamaz. Yani olamaz derken yaptığımı var ya. Bileyim ki yayının bir izlenecek. Yemin ediyorum izlensin. Benim oğlum ben burada bir kişi olsa bile yayın yapıyordum ya. 4 kişi oluyordu yayın yapıyordum. Benim açtığım ilk yayında 600 kişi vardı. Anladınız mı? O zaman bile ben aynı yayını yapıyordum. Şimdi de aynı yayını yapıyorum. Hiçbir şey değişmedi benim için. Oğlum ben sizin sayınız için sevmiyorum ben sizi. Ben burada bir şey anlattığım zaman bana moral, motive, aile. Lan ben o olaylar olduğu zaman bu en son olan olaylar böyle geçti gitti ya bir şeyler oldu. Açmak istemiyorum konularını. Olaylar oldu aradıkları zamanlar. İnsanlar linç yiyor diye ben onları üzülmesinler. Tamam şöyle böyle. Bak herkes için diyorum. Bir kişi için demiyorum. Şusu busu Ceren, Cemre şu bu için demiyorum. Yani herhangi birisi. Anladınız mı? Birisine bir şey olduğu zaman tak beni aradı. Yardım ettim diye cellat kötü oldu. Değil mi? Cellat dünyanın en kötü insanı oldu. Niye? Çünkü başkalarını korumaktan kendini koruyamadı. Kendini koruması için bir şeye gerek var mı diyor. Yok. Kızları korurdu. Nerede kızları? Sonra gelip şunu demeyin. Çünkü ben bugün gördüm. Ben bugün neyin olduğunu gördüm. O yorumları, videoların altına yazdığınız antidepresan çekmiş canı. Bu nasıl dalga mı geçmeyi öğrendiniz? Siz bunu mu öğrendiniz? Size bunu mu öğrettiler? Siz niye bu kadar değiştiniz? Size ne öğretiyorlar? Bir insana bir şey oluyorsa, gözle görülür bir şey oluyorsa buna dalga geçmeyi mi öğrettiler size? He? Buna dalga geçmeyi mi öğrendiniz kızım? Bak kızım derken yemin ediyorum gözüm doluyor. Bunu mu öğrendiniz? Ben vallahi hiçbir şey demiyorum.